Oraya bir her şeyi vardı. Burada yok.
Kalsın. Teşekkürler. Hayırlı işler.
Afiyet olsun.
Kolay gelsin.
Allah afiyet olsun. İyi akşamlar.
Halledeyim abi.
Şu taraflar.
Çok canım gözüküyorsa doldurayım üstünü.
Nasıl?
Arka.
Kilosu zaten 5500 TL efendim. Paketin fiyatı 302 TL'dir. 300 TL.
Ekrem abi, biberini hazırlayayım mı?
Merhabalar. Öncelikle Ekrem Kanarya ben. Pınar Manavı'nın yaklaşık 7 yıldır işletmeciliğini yapıyoruz. Yıldırım Beyazıt bölgesinde bir şubemiz vardı. Şu an Esenyurt şubemize, ikinci şubemizi açmış bulunuyoruz. Her yıl olduğu gibi biz hamilelerin ve çocukların aşerdiği veya canının istediği bazı ürünleri Türkiye'nin neresinde olsun hatta ithal olarak getirdiğimiz ürünler var. Bunları temin ediyoruz. İsteklerini karşılıyoruz. Yaklaşık dediğim gibi 7 yıldır bu işi yapıyoruz. Normal meyve sebzenin dışında tropikal meyve veya aşerenlerin istediği yaz meyveleri, kışın yaz meyveleri, yazın kış meyveleri olarak temin ediyoruz. Taneyle satılanlar da var, paket olarak satılanlar da var, kilo ile satılanlar da var. Şu an en çok talep gören ürünlerden biri de erik. Her yıl olduğu gibi erik ve kiraz kışın içinde çok talep ediliyor. Şu an eriğimiz 3 adet 300 TL şeklinde satılmaktadır. Bunlar neden fiyatı yüksek diye özellikle çok soranlar oluyor. İthal ürün olduğu için bunlar yurt dışından getirilmesi gayet zahmetli ve çok uzun süren bir süreç olduğu için buraya gelmesi yüksek oluyor ve kışın ortasında erik bulabildiğimiz için biz de temin edip isteyenlere tedarik edebiliyoruz. Yani tabii ki aşerme durumunda anlık veya saatlik olarak talepler oluyor. Bu sebeple biz iki işletmemizi de aşeren biri olduğunda işletmemizi kapısını açarak teslimatını yapabiliyoruz.
Şu örneği çok iyi hatırlıyorum. Ben gece 3'te telefonumun çaldığını ve acil bir şekilde tanıdıklarımızın veya akrabalarımızın arayıp erik istediklerini çok iyi hatırlıyorum. Yatağımdan kalkıp kapıyı açıp teslim ettiğimi hatırlıyorum. 81 ilimizde kargo imkanıyla çalışıyoruz. Kargomuzu gönderiyoruz. Ertesi gün veya 2 gün sonra kapısında oluyor ürünler. Ki bu dönemde, kış döneminde yaz ürünlerinin bulunması zaten çok zor. Fakat bunu biz her yıl temin ediyoruz. Bu şekilde bir tanınmışlığımız da oldu. İşte yazın kış ürünlerini, kışın yaz ürünlerini getiren bir yerin olması güzel. Bu şekilde insanların da tedarik edemediği bir ürünü tedarik ne pahasına olursa olsun tedarik edip getirmek insanları memnun ediyor. Çünkü yazın kilolarca alabileceği ürünü şu an bir tane veya iki tane bile olsa yetiyor. Onu temin edebilmek bile bizler için onur kaynağı. Çok tercih edilen yaz meyvelerinden biri de kışın sattığımız kirazlarımız. Kirazlarımızın kilosu 3000 TL. Paketler, beşli paketlerimiz 195 TL'den satılmaktadır. Eriğin kilosu da 5500 TL, üçlü paketlerimiz 300 TL olarak satılmaktadır.